Götünü çekebiliyorum şu an. Çok yaklaştım sana. Oğlum bu sefer de aşağıdan çekince yine aşağısı gözükmüyor. Neyse gel. Çekin.
<laughs> Yani direkt dümdüz koşup atlayacağız uçundan, tamam mı? Sen önümden gideceksin ama çünkü videoyu ben kaydediyorum.
Tamam, açtın mı?
Yok zaten şey basınca son 2 dakikayı kaydediyor otomatik.
Sesimiz gidiyor mu? Sesimiz gidiyor mu?
Gidiyor gidiyor. Allah. Allah. Hızlı ineceğiz ama bu sefer.
Hızlı iniyorum oğlum.
Tamam, şuradan aralardan.
Direkt var ha.
<laughs> Çarpma ha. Bak düşen İbo.
Gülmesen oğlum. <laughs> Şerefsiz.
La İbo poz versene oğlum.
Nereye ineceğiz?
Şu kırmızı fabrikanın oraya. Tren mi geçiyor?
Aa, trene ineceğim ben.
Ben de tren ineceğim.
Oh shit.
Allah. Hayır ya. İndin mi lan sen?
Düştü mü? Ben bindim.
Ya son anda kaçırdım. Allah kahretsin. Melih.
Gidiyorum lan.